Herkese merhaba. Alma verme dengesi bozuksa, yani çok veriyorsanız ya da çok alıyorsanız, alıyor da olabilirsiniz. Herkes sadece veriyorum diye düşünmesin. Burada bir denge yoksa omuzunuz, kalçanız, ayak bileğiniz ve dizleriniz, illaki bu bölümlerde bir problem yaşayacaksınız. Vücudumuzda meydana gelen bütün aksaklıklar aslında duygusal ifadenin bedenimizde tezahür etmesidir. Dolayısıyla alma verme dengesine aman çok seviyorum, aman kurtarmak istiyorum, bunları yapmayın. Çünkü herkesin bir kader planı var. Herkesin yaşaması gereken bir süreç ve hatta bazen ay, aynı aileden olsanız da, hatta evladınız da olsa aynı frekansta ve aynı okuldan, aynı seviyede, aynı bölümden mezun olamamak gibi bu dünya okulundan da mezun olamamak var. Dolayısıyla kurtarmaya kimse kimseyi çalışmasın. Çocuk da çalışmasın ebeveynini kurtarmaya. Anne baba da çocuğu kurtarmaya çalışmasın. Sadece gerekenleri yapsın. Sevgiliniz, arkadaşınız hiç fark etmiyor. Herkes kendi seçimleriyle, kendi bilinci, kendi gücü, kendi algısı, kendi bilinçaltında getirdiği o büyük havuzda ne taşıyorsa onlardan ibaret. Dolayısıyla yani hepimiz biricik ve tekiz. Bu dünyada yolculuğumuza devam etmek istiyorsak lütfen dengeli sevin. Dengeli olarak verin. Sağlığınız yerinde ve mutlu bir hayat sürmenin, ayaklarınızın üstünde kalmanın yolu dengede kalmak. Yani yin yang, yani dualite, hepsi bir arada. Bunu dengede kullanmalıyız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.